altı yüz altmış üçüncü Kırkpınar'dayız. Ben Ata Karatas. İyi seyirler diliyorum. Ya, yarı final güreşleri. Birincisini Mustafa Taş, Serhat Gökmen'i yendi. İlk finalist oldu. İkincisinde de şu anda Hüseyin Gümüşalan'la
Sevgili güreşseverler, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz Er Meydanı Kırkpınar'a teşrif buyurmuşlardır.
Yusuf Can Zeybek.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Yenen Mustafa Taş'ın galibi olacak.
Baş pehlivanlık yarı finalinde Hüseyin Gümüşalan ve Yusuf Can Zeybek arasındaki müsabakada Hüseyin Gümüşalan baş pehlivana ikinci ihtar verilmiştir.
Edirne Sarayiçi'ndeyiz. Şu anda muhteşem bir atmosfer. Çok mücadelesi yüksek bir müsabaka oldu. Edirne Sarayiçi'nden altı yüz altmış üç Kırkpınar'dan selamlar, sevgiler. Ata Hoca. Biz de sabahleyin erkenden Sarıyer'den çıktık yola.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boyda. Final müsabakası yapacak pehlivanlarımız çok acele er meydana yerlerinizi alınız.
Puanlama bölümündeyiz. Normal otuz dakika sona erdi. Puan alan galip olacak. Her an her şey olabilir. Yusuf Can Zeybek de alabilir. Hüseyin Gümüşalan da alabilir.
Evet, her şey olabilir. Evet. Yusuf Can Zeybek alabilir puanı diyecektik ve aldı. Aldı.
Baş pehlivanlık yarı finalinde Hüseyin Gümüşalan ve Yusuf Can Zeybek arasındaki müsabakada Yusuf Can Zeybek galip.
Evet, çekimize burada ara veriyoruz. Finalistler Mustafa Taş ve Yusuf Can Zeybek altı yüz altmışıncı üçüncü Kırkpınar.
Evet.
Ben Ata Hoca, sevgiler.
Deste küçük, deste orta, deste büyük boy. Final müsabakası.
Edirne Sarayiçi.